Hoş geldiniz dostlar. Nasılsınız? Altta bir şey çıktı ama. Neredeyiz? E T S'deyiz gördüğünüz gibi. Aslında balon çekecektim de güncelleme varmış arkadaşlar. Onu çekemedim. Ya şu geldi. Heh, gitti. Ne yapıyoruz? Neredeyiz? Size hemen şöyle yerimi göstereyim. Yani yerimiz burası. Calais, Calais'teyiz yani Calais'te. Ne yapacağız? Yük alacağız ve götüreceğiz kendi dorsemimize. Kamyon arkadaşlar Scania gördüğünüz gibi otuz bine geldi. Bayağı kilometre yaptım aslında. Şurada, şuraya girmeye çalışıyorum arkadaşlar. Onun için. E geç. Ne bekliyorsun ya, Allah Allah. Birazcık şu şeyi açayım ben. Size şeker etmesi font sesiyle bilgisayar şarjı arkadaşlar, onun için. Tabii ya, dur bakayım, yes. Hadi geçeyim. Şunu sabah beş yapayım. Şey sabah sekiz. Heh. Yağmur başladı, yağmur başladı çünkü. Aa, araba burada. Abone olmayı unutmayın aşağıda. Video beğenin. Ya hocam geç işte. Sen şöyle bir açayım da. Şöyle, şöyle yapayım. Heh. Lan sen bana vuracaksın gibi işim yoksa şey var ama. Ne dedim? Biliyorum arkadaşlar. Şuna vurmamak için kendimi bu tarafa atayım da. Şöyle. Heh.
Tamam. Arkadaşlar bir saniye hemen geliyorum. Beş dakika. Böyle. Beşini aldım oraya. Arkadaşlar ben de size tavsiye, şimdi bu okulda açıldı biliyorsunuz. Sakın sakın şey yapmayın yani. Ee, hasta olmayın, falan kötü olur. Ben hiç bu yaz boyunca hiç hasta olmadım valla. Yaz da zaten bitmek üzere. Daha bir daha var ama bitti, bitti az kaldı yani, böyle yakında bitecek. Yok geçeyim ya. Hı. Güzel. Şimdi açabiliyorum. bir elli altı bu arada. Güncellemesi. bir elli altı. Beta. Evet, şöyle. Kendi dorsemi kullanacağım tabii ki de. Nereye gidiyor? üç saat kırk bir dakika. Londra. Oo, ben buraya hiç gitmedim. Paris'e de gitmedim. Bayağı gezmemişim ya. Londra yapalım o zaman. Yağmurlu havada bir Londra yaparız. Rengi kırmızı oldu evet. Farkında vardı. Beyaz arkadaşlar, kırmızı yaptım. Bu da Dorse'de Kron Dorse'ydi biliyorsunuz, böyle beyaz üstünde böyle kron yazıyordu. Onu da siyah yaptım. Böyle daha güzel arkadaşlar. Beyazla sıkıldım biraz. Belki yakında gene beyaz yapabilirim. Dur dur dur. Ne oldu? üç saat kırk bir dakika yolumuz var. Rahat rahat muhabbet ederek, ederek yolumuza devam. Arkadaşlar gözlerim azıcık kırmızıdır. Kusura olacak kırmızı. Kırmızı, kusura bakmayın. Adam neden nereye geliyorsun? Benim de hatam var mı? Şöyle arkamıza yaslanalım.
Rahat rahat. Gidelim bakalım. Oyunun sesi kapalı arkadaşlar burada. Ben anlamadım. Telif yerim şimdi, onun için kapattım sesi. Ha, beni buraya şey istiyor şu an. Ve şey yönetiyor. Yani şey, hmm, sen söyle. Oyun ismini unuttum ya. Şey ha, sınır kapısı. Nasıl unuttum? Kapı, beni kapıya koy, şey yapıyor arkadaşlar. Kapıya yöneltiyor. Vay, ilk defa kapıdan geçiyorum. Çok güzelmiş. Sadece kamyonlara girdi. Buraya atayım kendimi. Kaç ton yükümüz var orada? Şuraya bakayım. on yedi. on yedi, güzel, on yedi ton, yani on yedi kilo. Güzel bir yağmurda. Gemiye mi bineceğim ya? Bilmiyorum. Arkadaşlar gemiye biniyoruz. Hadi bakalım. Gerçekten gemiye bineceğim bakın. Gemi işareti var. Görmedim. İlk başta bakmadım. Şimdi gemiye biniyoruz. Yoksa evet. Bakın. Kendimi oradan gemiye bineceğim. Arabaya vurması neydi? Kamyon kamyona. Ben de araba var şurada.
Vay be. Çok güzelmiş. Ben bilmiyorum arkadaşlar burada gemi olduğunu. Hiç Calais'e gelmişim gibi. Burada da şey aldım arkadaşlar bu arada. Garaj aldım. üç tane garajım var şu an. Duisburg'da var bir tane. İstanbul'da var. Bir tane de burada oldu. Belki şimdi gider de bir de Paris'te de alabilirim. Şey pardon. Ee, Paris'te de Londra'da. Orada da gider bir tane. Belki diyorum. Param var zaten. Önümüzde bayağı mod var zaten, para modu var. Kendimle birlikte biliyorum da. Ben öyle yaptım arkadaşlar. Bir dakika. Tamam, kadar gidiyor. Adam sen niye döndün? Bir şey anlamadım. Kaza oldu. Kesin kaza oldu arkadaşlar. Hı? Yo, ha. Anlamadım ki niye böyle oldu. Pardon, özür dilerim. Kapatayım. Telefon, internet açıktı da arkadaşlar. Kaza olmamış, bekliyorlar. Ama bayağı bekleyecek miyim burada acaba? Ya da bu gidecek, başka mı gelecek anlamadım. Hayır, kendime bir süre ver. Hadi. Ne artık?
Arkadaşlar ben mi biniyorum anlamadım. Ara. Gemi de maşallah büyük. Gemiye bakın arkadaşlar. Üf, maşallah. İnanılmaz büyük. Ben anlamıyorum. Arkadaşlar geçiyorum. Evet. Hayır arkadaşlar üç saat hareket etmiyor ya. Ne kadar ben Tuzla gidiyor da. Hareket etmiyor şu an. Ben bekliyorum arkadaşlar. Bebeğin hadi. Hadi oğlum. Hadi Scania. Şu an şeyi var arkadaşlar. Şurayı görüyor, onun için gidemiyor. Ama gidecek. Hadi aslan. Ben biliyorum. Arkadaşlar zorlasam gidiyor. Yani yanları görüyor. Onun için gitmiyor. Ben şey yapsam gider. Hoppa. Yavaş. Tamam şimdi şunu kapat. Camı da kapat. Çek. Kıstım. Her şey kamyonu şey aldım değil mi? Tamam. Şimdi hop. Dover mi? Tamam. Olur. Sadece oraya iniyormuş. Hadi bakalım. Ay bakın. Şey geldi. Güzel. Özlemiş. Vallahi çok güzel olmuş bu. Aşağıda da gördüğünüz gibi bir şey geldi.
Arkadaşlar şurada vurmayayım onun için. Biraz açık olduğu için vurmak istemiyorum. Nereden diyor? Ha burada. O burası da şey. Kamyonun durma yeri. Vay. Ve kamyon, araba falan. Güzel. Bu da güzel. Neyse. Hop. Stabil giriş. Neyse. Şöyle döneceğiz. Ya adam nereye geliyorsun ya? Allah Allah. kırk sekiz kilometre. Tamam. kırk sekizsin. Yavaş. Ben bu tarafa döndüğüm için kendimi şuraya atayım. Bunlar inanılmaz bir trafik var. Niye trafik kapalı mı acaba? Wow, çok güzel. Buradan bir S S alırım. Çok güzel ya. Kaydetti zaten ha. Dur şunu biraz açayım. Heh. Ben çok mu yanaşıyorum kendime? Pardon arabaya. O kırmızı. Evet kırmızı işte. Bayağı sürecek ya. Bakalım şimdi. Yavaşla. Ay. Geri geri geri. Özür dilerim. Pardon. Gitti ona vurdu resmen.
Şimdi biraz daha mecbur vuracağım arkadaşlar. Adamı vursun ki şey olsun. Heh. Vurdu. Şöyle durayım. Yani tarafa doğru döneceğim ya. Böyle dur. Tamam. Bekle böyle. Böyle ki onlar gidiyorsa tamam. Evet gidiyor. Güzel. Okey. O zaman o. Aa, niye böyle yaptı? Arkadaşlar buradan gidiyor şimdi. Bakın geri geri geri. Araba var mı? Yok. Al işte. Ben ne yapacağım? Sıfırlayacağım. Geri geri geleceğim. Yanlış yol oldu ya. Ben mi yanlış yola girdim orada aslında bu tarafa mı dönecektim? Şimdi ne diyor? Bu tarafa git diyor. Yok şey şöyle git diyor. Bu tarafa düz. Anlamadım gitti arkadaş. Hadi geç kalacağım arkadaş. Neyse. Tamam. Go. Artık bir varayım ya. Gerçekten artık varmak istiyorum. Ama bekle adam. Vallahi şey umurumda değil açıkçası. Arkadaşlar hala trafik şeyim kapalı ya. Trafik cezası kapalı. Umurumda değil, artık varmak istiyorum. Ama gene uyuyacağım. kırk sekize gidiyor. Ben de on kilometre gideceğim.
Hayda. Ne oldu şimdi? Allah Allah. Buradan mı döneceğim anlamadım ki ya. Tamam, bu yola girdim. Ee, bir saniye arkadaşlar. İyice kafam gitti benim. Tamam, dur şurada. F dokuz. Oha. Öyle bir durdum. Tamam, şimdi böyle git diyor. Evet. Arada siz anladınız mı bu arada? Yemin ederim ben kafa durdu. Şu an tamam, düz git diyor. Şu an düz gidiyorum. Kırmızı. Dur. Duramadım. Umurumda da değil. Açıkçası. Acaba yanlış yola mı girdim ben, anlamadım ki arkadaşlar. Gerçekten anlamadım orada. Şuradan mı döneceğim? Hah, indi odur. bir saat on sekiz dakika oldu. Şimdi kırk altıya çıktı. Allah Allah. Gördün ya. Kesin ben oradan dönecektim. Neyse, dur kendimi şuraya atsana. F dokuz. Kesin arkadaş. dört yüz kadar gideceğim. Hayır, buradan döndü ya. Ya arkadaşlar. Vallahi katil olacağım. Gerçekten oldum artık ya. Gerçekten ya. Allah Allah. Ne kadar saçma şey. İki saat bir yol bulamadım ya. Ya bir saniye. Arkadaşlar böyle bir duracağım. Haritada bakacağım. Şimdi ben neredeyim? Buradayım. Ne diyor? Buradan gidip dümdüz bu yolu kullanacaksın diyor. Tamam. Buradan gidecekmişim.
Allah bu yoldan gideyim. Hadi bakalım. Bir saat otuz dokuz dakika indi ama şurada yukarıda nedense kırk beş oluyor. Arkadaşlar şurada bir şey var. Burada hemen kırk beş oluyor. kırk altı. Al işte. Hemen teslimatı istiyorum. Zaman oraya oraya. Kesin geç kaldım. Hiçbir şey umurumda değil arkadaşlar. Ben direkt gidiyorum. Sadece açayım. Gaza basarım. bir saat kırk yedi dakika yolum var. Acaba varabilecek miyim de zor biraz. seksenle gidiyor. Ben basacağım. Bas. doksan yedi. Oo. Bas oğlum. Daha trafiği de kapı. Bas. Bir birazcık hız şeyi göstereyim arkadaşlar. Hızlı bakın sadece. Şu an yüz on yedi. Allah. yüz otuz dört arkadaşlar. He, yedi yüz beygir fark işte. Oo, dönemiyorum. Allah. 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 Siz siz olun arkadaşlar, sakın kaza yapmayın. Olacağı buydu. Ben yüz otuza gittim, kaza yaptım. Allah ya. Dur. Ben yok arkadaş, böyle olmayacak arkadaşlar, ben direkt gideceğim oraya ya. Vallahi ne kadar sorunlu bir şeymiş ya. Hayır benim bir şeyim, anlamadım. Onun için ben buradan oraya gideceğim. Hadi bakayım. Hallettim.
Şuradan sonrası ben tamam. Tam buraya çekiyorum. Evet. on kilometre. Vallahi arkadaşlar katil oldum ya. Gerçekten ya. Ne kadar sorumlusun sen ya. Arkadaşlar bazen böyle, bazen de farklı. Al işte gene bir saat on dakika diyor. Londra burası değil mi? Tamam ee. Londra burası işte. Üf. Ya sabır Allah'ım. Şurası. İleri hemen. Tabii. Şura. Vallahi yok arkadaş ya, ben katil ya. Gerçekten. Hop. Ceza yiyebilir miyim bilmiyorum. Umurumda değil açıkçası. Hemen onu vermek istiyorum. Evet, direkt ön bırak şöyle şöyle bırak. Bir saat uğraşamam şimdi. Arkadaşlar ne kadar sorunlu ya. Geç geç. Peki, tamam. Dostlar kusura bakmayın. Size tam yol gösteremedim. Benden mi oldu bilmiyorum. Hem abone olmayı, video beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize bakın. Video bugün saat altıda yana yiyecek. Ama ilk gösterim olarak iyi seyirler, iyi eğlenceler. Hoşça kalın.